Nasıl olur anlamıyorum bu kadar küstahlık. Bu adamın kimseden korkusu yok mu?
Her yaptığı yanına kâr kalan bir adam niye bir şeyden korksun ki?
Doğru söylüyorsun. Biz üstüne gitmedikçe, siz üstüne gitmedikçe adam onu da vurur, bunu da öldürür.
Nasılsa bitecek. Medyanın içindekiler de, yargının içindekiler de. Kızınla aran nasıl?
Çok iyiyiz.
Çok kurnaz bir kadın. Dikkat et kendine.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Oturuyoruz. Gelsene.
Polat nerede? Ona bir geçmiş olsun diyeyim.
Müsait değil şimdi. Sonra görürsün.
Çok üzüldüm. Eminim ki iyileşip ayağa kalkacaktır.
Gelsene İnci, seninle konuşalım.
Bunların arasında bir şey mi var?
İnci kim ki Polat'la arasında bir şey olsun?
Ersoy nerede?
Bilmiyorum.
Ne biliyorsun?
Beni takip ettirdiğin için Ersoy benimle görüşmüyor.
İnci, sen benim annemle olan hukukumu bilmiyorsun. Beni ben yapan, babamla birlikte annem. Beni yetimhaneden aldılar. Büyüttüler. Sevgiyle büyüttüler. O kadar çok beni sevdiler ki hiçbir sevgiye ihtiyaç duymadım.
Gün geldi gerçek annemin kim olduğunu öğrendim. O an bile kafamda bir tereddüt yaşamadım. Benim annem Nazife Anne'dir. Annem benim yüzümden ölümle pençeleşiyor. Bilmem sana içimdekileri anlatabiliyor muyum?
Gayet iyi anlıyorum. Ersoy Ulubey'le ilgili bir şey öğrenir öğrenmez seni arayacağım.
Bu saatte geldiğine göre iyi haberler getirdin İnci Hanım.
Yalvarırım bir süre İstanbul'dan gidin.
Belli ki sen Polat Alemdar'a ziyarete gitmişsin.
Adam delirmiş. Size zarar verecek.
Tam istediğim adam olmuş desene. Boş ver Polat'ı. Sen Can Tozan'ı ne yaptın onu söyle.
Ulubey, anlamıyor musunuz? Adam sizi arıyor.
Çıkacağım. Çıkacağım karşısına. Sen rahat ol.
Peki.
Ne oldu paralar?
Ortak arkadaşınız varmış. Emniyet müdürü.
Bizim müdüre gidecek olursa iki katını alırız.
Ersoy gelmediyse asıl eylemi bu değil demektir.
Cemevinden sonra ne yapacak ki abi? Biraz geri çekilmez mi?
Çekilmez. Yarın günlerden ne?
Cuma.
Cemevinden sonra camiye saldıracak demek ki.
İstanbul'da binlerce cami var abi.
Lale Zara'nın ekibi Cuma'yı nerede kılacakmış bir öğrenin bakalım.
Onların Cuma'yla ne alakası var?
Sokakta kılıyorlar ya abi.
Abi ben içlerine gireyim.
Olay çıkarırlar şimdi Abdülhey.
Çıkarsa çıksın abi. Ya içeriden bir şey olursa?
Dediğin gibi ya içeriden bir şey olursa bir de senin peşine mi koşalım?
Beni görürlerse kolay kolay bir şey yapamazlar. Yazık değil mi insanlara? Ölecekler.
Onlar da yolun ortasında kılmasınlar, girsinler camiye.
Allah Allah. Mevzumuz o mu?
Seninkiler yine burada. İşi erteleyelim, netice alamayız.
Erteleme merteleme yok. Onları da beraberinde gömeceğim. Ayak altından çekil. İş nasıl yapılıyormuş gör. Oğuz, yine biz vuracağız. Bu Kazım havasını atacak.
Ben sana yapamayız demedim. Yaptıktan sonra kaçamayız. Kuş olup uçacak değiliz ya.
Kuş olur uçarız.